Arkadaşlar bugün kardeşim Melisa'yla bir challenge yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Benim
Evet, kazananlara artı atıyoruz arkadaşlar. Ve hadi şimdi başlayalım. Buranın içine bir sürü yazdık.
benim de kanal ismim bir saniye. Benim de kanal ismim Melisa'nın Dünyası. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın açıksa.
Arkadaşlar buranın içine bir sürü kağıtlar doldurduk. Tam tamına altı tur yapacağız. Hadi başlayalım.
Kesin mantıklı çıkacak. Evet, iki tamam. Dur. Bir saniye. Tamam.
Çabuk ol.
Çektim. Şekerle çıktı.
Bana turşuya çıktı. Turşu. Şeker. Evet arkadaşlar, bu turşu çok acı. Yiyorum.
Bu bence kesme şeker. Bilmiyorum. Kesin bir şey bilmiyorum.
Acı ama tadı güzel.
Keşke olanı çıkardım.
Gerçekten acı arkadaşlar. İlk başlayınca boğazınızı yakıyor ama sonra tatlı bir tat geliyor.
Ben ilk tatlı sonra acı.
Hadi sıradaki tura.
Hala
Çekiyorum.
Ben hala şekerim yok.
Of, yanıyorum.
Çok tatlı.
Ama tadı çok güzel. Limon ye. Tuz ye. Ya! Ben bunun gibi şanslı. Kiraz ye çıktı.
Kiraz ye. Hepsini yiyeceğim.
Al kiraz.
Hey, almak yok. Bırak şunu.
Neyse, limon yiyorum zaten. Tuzlayıp.
Şurada tuz var. Onu da dökebilirsin.
Devam edelim. Onu yiyene kadar akşam olur.
Ben niye yiyemiyorum?
Evet arkadaşlar, bu son turumuz. Çek.
Ben çekeyim. Limon. Bunları arkadaş yapmıştık. Yine içine koymuşuz.
Bunun içine koymuşum.
Mükemmel.
Aa, biber ye. Sana da tuz kalıyor. <laughs> Şansa bak. Arkadaşlar biber ye. Kalp yaptım ona.
<coughs> Ben kendimi göstereyim mi?
Tuz.
Ne göstereyim? Şöyle tuz ye.
Biber.
Ya bakalım.
Hatta az koymuş için az yiyeceğim için.
Yemeği düşünüyor musun?
Hayır. Ben de iğreneceğim arkadaşlar ama yine yiyeceğim. Şimdi ben bunu yemezsem kaybediyor muyum?
Evet.
Kaybedersem ne oluyor?
Bir ceza ver diyor.
Ne cezası?
Onu düşüneceğim.
Yok ben anlamadım. Dur dur daha karar vermedim. Öbür arkadaşlar videoda yemiştim ve mahvolmuştu. Kusacaktım. Yemeyeceğim.
Huhu, ben kazandım.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Tam tamına altı round yaptık. Gördüğünüz gibi.
İkisi iyi, bir kötü.
Ve şimdi ben cezamı düşüneceğim arkadaşlar Melisa'ya karşı. Ne ceza versem? Evet arkadaşlar, ne ceza vereceğimi düşündüm ve şimdi yapıyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi tuzum. Arkadaşlar tuzlu su yaptım. Şimdi karıştıralım. Bunu içecek mi? İç. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum. Çatalla karıştırıyorum niyeyse. Kaşıkla çatalla karıştırıyorum. Küçük. Evet arkadaşlar. Bunu içmek zorunda. Bir deneyeyim. Hmm. Tadı berbat. Evet, iç bakalım bu suyu. Sadece su.
Güzel.
Biraz böyle gel. Ne? <laughs>
Normal su.
Hayır, ben onun içine bir sürü tuz kattım.